Selam Hakan.
Evet, sevgili Onur Hocam, selamlar.
Bugün seninle konumuz Hyrox. Hyrox hakkında ne düşünüyorsun ve senin için Hyrox ne anlam ifade ediyor?
Güzel bir soru. Son zamanlarda oldukça popüler bir spor haline geldi. Bunu biliyorum. Belki önden bir giriş yapmak gerekirse 2017 yılında Almanya'da aslında doğdu Hyrox. Ve şunu merak ediyorum Onur. Hemen bir bilgi vermek istiyorum. Bir spor girişimcisi var. Christian Toetzke ve iki altın madalya ödüllü olimpiyatlarda altın madalya almış bir hockey sporcusu var. Moritz Fürste. Bu ikisi Hyrox'u kuruyor. Bence çok güzel bir fikir. Güzel de bir model ve dünyada hızla yayıldı. Hemen bunu söylemek istiyorum. Neden aslında yayıldığı ile ilgili de bazı görüşler, fikirler var.
Biliyorum.
Bunları paylaşmakta belki fayda olabilir. Çünkü bana aslında bir yanda şunu çağrıştırıyor Onur. Bu hızlı yayılan, mesela Spartan Race gibi, belki CrossFit gibi dünyada hızlı yayılan modeller çok akıllıca kurulmuş oluyor.
Evet.
Çünkü geniş bir kesime hitap edebiliyor. Hem elit sporcuların ilgisini çekiyor ve onun için bir kurgu var. Hem de her türlü amatör sporcuyu da içine katarak çok akıllıca bir spor sistemi kuruyorlar. Hatta bunu böyle nasıl söyleyeyim standartlaştırmış bir hale getiriyorlar. Bir yarışma formatı. Herkesin katılabildiği ve bununla beraber işte hani Amerikan modelinde yine bu Hyrox Alman modeli ama Amerikan modelinde olduğu gibi çok güzel bir marketingle bunu o kadar güzel sunuyorlar ki dünyaya. Sen de bu işin içine girmek istiyorsun. Hyrox tarafında ben şöyle bir farklılık görüyorum. Yani seninle daha önce Spartan yarışlarına gittik. CrossFit'ler ne kadar yarışmasam da yakından takip ediyorum. Hyrox bence müthiş bir hibrit sistem kurmuş Onur. Onur Hocam. Yani müthiş bir hibrit sistem kurmuş.
Evet, bugüne kadar yapılanların bence de bir karmasını alıp ne yanlış ne fazlayı ortadan kaldırıp dengeli bir sistem kurmuş.
Karmasını kesinlikle, kesinlikle bunu söylememin nedeni şu. CrossFit'e kalkıp bir Ahmet Bey, bir Ayşe Hanım gidemez, cesaret edemez, olimpik kaldırış yapamaz, muscle up yapamaz. Spartan yarışlarını daha hibrit buldum ama tamam onlar belki bunu sprint yarışı 5K ile yapılabilir hale getirdi ama orası da belki birazcık daha koşu dominant, bazıları için zor olabilir ama yani Hyrox'u biraz daha ben hibrit buldum. Yani gerçekten koşu ve kuvvetin güzel bir karması. E, kapalı kontrol edilebilir bir alanda belki bazıları için bunun da etkisi olabilir. Ve hızla yayılıyor.
Evet.
Hızla dünyada çok ciddi bir şeyi var.
Evet.
Takipçisi, katılımcısı, artık kendini Hyrox sporcusu olarak gören insanlar, burada tabii bir aidiyet bulan ve buraya yönelen insanlar. E, Çok çok güzel. Yani böyle güzel bir köprü var. Yani dayanıklılık sporlarıyla kuvvet arasında çok güzel bir köprü oluşturulmuş. Güzel bir hibrit sistem kurulmuş. Ve bir şeyleri doğru yapıyorlar ki hızlı hızlı büyüyor hocam. Düşüncelerim ilk etapta bunlar.
Bir şeyleri doğru mu yapıyorlar, hızlı büyüyor kısmına çok emin değilim. Fakat bir şeyleri başarılı yapıyorlar ki büyüyor.
Hı hı.
Peki CrossFit'i, ardından Spartan'ı, ardından da Hyrox'u karşılaştırırsan bu konuda ne söylemek istersin?
Hı hı.
Yani her anlamda setup'ı, yarışmacısı, hitap ettiği kesim, yaygınlaşması açısından.
Hı hı. Tabii yani şöyle ilk izlenimim şu: CrossFit'le karşılaştırırsam CrossFit çok daha spor tarafında ileri seviye bir kesme sanki hitap etmiş gibi. Yani Hyrox'la karşılaştırırsam eğer. Sonuçta bence CrossFit'in ulaşabileceği kesim Hyrox'a göre çok daha kısıtlı. Çok daha kısıtlı. Yani evet, yani CrossFit'te de bir şeyler modifiye edilebiliyor. Tamam, siz boş barla silkme koparma yapabilirsiniz. Ama bence yine sedanter bireylerin ve bu spora girmek isteyecek bireylerin gözünü korkutacak Ee, bir setup içerisinde. O yüzden ben çok böyle yani CrossFit büyüdü ama ben onu çok geniş ve kapsam alanı daha geniş bir spor gibi göremiyorum Onur Hocam. Yani şimdiye kadar böyle olduğunu düşünüyorum. Tabii CrossFit bence marka olarak yine iyi işler yaptı. Hani ben sadece gördüğümü söylüyorum. Mutlaka vardır eksik tarafları, neyi doğru neyi yanlış yapıyor. Bu tartışılır. Çünkü CrossFit'in belki bir şeyi değil. Yani o konumuz CrossFit değil ama CrossFit'e girme hevesiyle sakatlanan insan sayısını artık ben sıkıldım görmekten.
Evet.
Bu da ayrı bir konu. Spartan tarafına gelince bence Spartan birazcık daha böyle ulaşılabilir model kurdu. E, işte örnek alalım. Yani en kısa yapmış olduğu bu sprint yarışı 5K. Herkes çıkıp bir 5K'yı yürüyerek tamamlayabilir. Engeller geçilebilir mi? Bir şekilde geçilebilir. E, güzel bir sistem.
Open kategori var. Herkes geçebilir.
Açık kategori var. İsteyen yapıyor, isteyen burpee cezalarını yaparsın, yapmazsın. Hani koltukta oturup hiç spor yapmamış ya ben de gideyim diyebilecek insanı da çekebilecek bir şey kurmak durumundasın sen. Belki bir sistem. E, tabii açık alanda oluyor, bazen dağlık yerlerde oluyor, bazen teknik arazi oluyor. Bu da insanları bence bir yerde acaba sorusunu kafalarına getirebilir. Yani bunlar içerisinde ben yine Hyrox'u en hibrit, en ulaşılabilir ve gitmekten çekinmesine rağmen insanlara en çok aksiyon alabilecek model olarak sanki görüyorum şu anda olur. Yani şu an için Orada da var zor zor şeyler ama hani e, şu andaki görüşlerim bile bunlar değişebilir ama yani ilk etapta karşılaştırırsam bunları söyleyebilirim. Şunu da söylemek istiyorum. Yani Spartan Race bayağı başarılı oldu. CrossFit'in ne kadar büyüdüğü konusunda ölçülebilir elimde bir şey yok benim. Ama ben yani Hyrox fanı değilim ama bence Hyrox'un hem CrossFit'ten hem Spartan'dan daha geniş bir kitleye hitap edebileceğini ve büyüme potansiyeli olduğunu da düşünüyorum.
Aynı fikirdeyim ama şu yüzden düşünüyorum. Yani bu aynı hizmeti veriyorsa, ne koçluk hizmeti veriyoruz. Bugüne kadar hizmet verdiğimiz insanların yaptığını düşününce aslında tamamen Hyrox sistemi içerisindeki olan her şeyi yapıyorlar.
Hı hı.
Yani şöyle, ben meslek hayatım boyunca herkese lifting yaptırmadım. Gerek yok. Yani bu benim tercihim. Herkese yüksek bir lifting yaptırmak zorunda değilim. Uyarlamam olsa da yaptırmak zorunda değilim. Herkesi yüksek ağırlıklarla çalıştırmak zorunda değilim. Belli bir noktaya getirip korumak zorundayım.
Hı hı.
Herkesi koşturmak zorunda değilim dışarıda. Yani herkesi alıp dağa koşturmak zorunda değilim. Spartan'dan bir örnek verecek olursam. Ama Hyrox'u öyle bir dizayn etmişler ki salonda herkes koşuyor. Koşmuştur. Yani herkes bir şekilde koşu bandında koşmuştur.
Hı
Herkes bir şekilde oradaki hareketleri yapmıştır. Yani aslında onlar yabancı gelmiyor ve gözünü de korkutmuyor. Aa, bir dakika dur, şeyi yansıtıyor insanda. Yani ama herhangi birini, bunu çok yaşadım. Daha hadi gel bugün tepeye koşacağız, daha koşacağız dediğimde çekiniyor ve gelmiyor.
hı.
Hani koş da fark etmiyor.
Kesinlikle.
Hani o onun gözünde yok. Şey yok. O konsepte dahil olma yok. Bazılarının gözünde de yüksek ağırlıklara girip lifting yapmak yok. Ki haklılar. Yapmasınlar, böyle bir şey gerek yok.
Kesinlikle.
Yani grup dersi ve kontrol altında olabilir fakat hani herkesin bu şekilde şeyine girmesine gerek yok ki zaten benim meslek hayatımda da gözlemlediğim sakatlıkların çoğu buradan çıktı.
Kesinlikle.
Yani bir şey dünyada yayılıyor, okey, yayılacak. Fakat dünyada yayıldığı popülasyonun <clears throat> ona girişiyle bizim popülasyonumuzun ona girişi çok farklı. Yani X bir insan hayatı boyunca spor yapmış ve Hyrox'a, CrossFit'e veya Spartan'a dahil olabilir. Ama biz öyle değiliz. Yani kendi Türkiye'deki portföyü göz önüme aldığında aslında birçok alana girmesi tehlikeli insanlardan bahsediyorum. Yani bir squat'ı bile düzgün yapmayan bir insanı hemen pat diye bir şeyin içine dahil ediyorlar.
Kesinlikle.
Zaten ondan sonra olay kopuyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla şuraya geleceğim. Hyrox öyle bir sistem dizayn etmiş ki herkesi içine alabilir. Evet, zor mu? Zor çünkü bu bir yarış, bu bir şey değil. Ama herkesin her an hiç denemese bile yapabileceği bir şey dizayn etmiş.
Bu yüzden de Hyrox ve yarın öbür gün başka bir marka da çıkabilir. Başka bir konsept de çıkabilir.
Kesinlikle.
Bu tarz şeylerin çok daha yaygın olacağını, çünkü trendlere bakarsan hibrit bir şey yaptırmak da artık trend. Ve hani bu trendi de kullanıp seyirciyi de kullanıp, çünkü seyirci de olsun istiyorlar.
Kesinlikle.
Herkesin dahil olmasını istiyorlar. İzlenmesi de isteniyor.
Çok kesinlikle.
Ben e, ilk Köln fuarına gittiğimde fuardaki bütün seyirciler neredeyse Hyrox'u izliyordu ve bu çok büyük bir şey aslında onlar için ki zaten genellikle fuar alanlarında yapılıyor. Bilmiyorum takip ettiğin kadarıyla.
Evet, kesinlikle öyle.
E, seyirciyi içine alıp bu aksiyonu ve heyecanı yaşattırabilecek çok az şey var ve Hyrox bunu çözmüş ve bu konuda çok daha ilerleyeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle Onur, sana katılıyorum. Senin görüntün gitti.
Okey, sorun değil, gelir.
Tamam.
Peki, peki.
Yani şu bir şey eklemek istiyorum onu çok çok kısa olarak. Mesela şu anda şurada mesela Türkiye'yi ele aldığımızda şimdi CrossFit diyoruz.
Ben de onu soracaktım.
CrossFit diyoruz.
Evet,
CrossFit benim için birçok insan için ulaşılabilir değil. Ya değil.
değil.
Biz kendi öğrencilerimizden bahsedelim. Benim birçok öğrencim var. Bankacı, avukat, doktor. Birazcık kardiyo yapıyorlar, birazcık kuvvet yapıyorlar. Temel hareketler, lunge yapıyoruz, squat yapıyoruz, itiş çıkış, çekiş yapıyoruz. Ben bu insanlara gelin CrossFit yarışmasına gidin diyemem. Onlar için çok çok uzak bir mesafe. Sparta yarışına gidin diyemem. Türkiye'de yok. Ne kaldı geriye?
Evet,
Yani kapalı alanda yapılabilir. Şimdi Spartan'daki bir dezavantaj bunun için saha olması. Yani Spartan Türkiye'ye gelecek, yarışı yapacak, nerede yapacak yarışı bilmiyorum. Yani bunun için alan lazım, dağlık tepelik yerlerde bu da bir challenge onlar için. Yani bu kapalı alanda kurulmuş, insanların yapabileceği standartlaştırılmış ve her seviyeye hitap edecek bu sistem çok daha bence ulaşılabilir.
tabii ki de.
Yani o yüzden bunu da söylemek istedim ve senin söylemiş olduğun gibi biz zaten bunları bir şekilde yaptırıyoruz insanlara. Çok uzak değil yani o anlamda.
Peki, Can vasıtasıyla Hyrox'un Türkiye'ye girdiğini biliyorsun. Türkiye içinde.
Hı hı.
Yani Türkiye'ye Hyrox girdi resmi olarak, sadece açıklanacak.
Hı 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 hı.
Sence Türkiye'de Hyrox'un geleceği var mı? Yani her şey olarak düşün. Şu ana kadar hep yarışma ve katılım olarak düşündük.
Hı hı.
Fiyat olarak düşün, ilgi, talep, trend olarak düşün. Gözlemlediğin kadarıyla böyle bir sence trende kapılma var mı? Yani sadece kendi çevremizdeki insanların talebinden bahsetmiyorum. Yani biz ilgi duyuyoruz, biz bu alandayız.
Hı hı.
Etrafımızdaki insanlar da bu alana ilgi duyuyor ama bu bizi yanıltabilir.
Kesinlikle.
Yani genel olarak düşünürsen ne düşünüyorsun?
E, şöyle az önce söylemiş olduğum gibi yani hibritin bir trend haline geldiği konusunda ben de katılıyorum. Aslında giderek artıyor. Şimdi Eskişehir'de bir yarış olacak. Yine hibrit bir yarış. Şu anda hibritler üzerine çalışan birçok salon, hatta CrossFit salonları CrossFit'ten bağımsız olarak hibrit yarışlar düzenlemeye çalışıyor. Yani bir salonun var senin. Hemen salonun orada bir parkur. İşte geçtiğimiz birkaç hafta önce sevgili Çağrı Ünal kendi stüdyosunda SOA'da bir yarış düzenledi. SOA'nın havuzunu orayla hemen bir anlaşıp 250 metre yüzdürdükten sonra 800 metrelik bir loop, wall ball, koş, lunge, kürek, burpee, box over jump gibi kurarak ve güzel bir ilgi vardı. Belli bir kayıtını doldurmuş, tabii diğerlerini almamış. Yani bunları gördükçe ben bir trend olduğunu, insanların buna ilgi göstereceğini, Hyrox'un Türkiye'de başarılı olma potansiyelinin var olduğunu düşünüyorum. Bizim için ciddi bir maliyet. Pahalı olacak. Sonuçta standart bir euro fiyatı var. Bunu da göz önünde bulundurmalıyız. Yani bizim için işte onu senden konuşmuştuk yani fiyatları. Bilmiyorum ne kadar mal olur. 5-6 bin, 7 bin belki kayıt fiyatları. Ama tabii senin de söylemiş olduğun gibi artık Hyrox resmi olarak burada Türkiye'de ki bir anonsa sanıyorum bunun şeyi yapılacak. Anonsu artık Türkiye'de. Bu aslında çok ciddi bir anlam ifade ediyor. Bunun için ciddi yatırımlar yapıldı. Burada şirket kuruldu. Tabii bunun mutlaka bir analiz yapılmıştır. Bu potansiyel var mı? Yok mu Türkiye'de? Tabii her zaman bir risk alıyorsunuz. Ve bence Türkiye'den Onur, yani beklentiye göre, yani kaç kişi beklenir bu yarışa? Onu bilmiyorum ama ben başarılı olacağını düşünen taraftayım. Şöyle, Avrupa'daki yarışa giden yarışmacı sayısı kadar bir beklentiden bahsetmiyorum. Ama Avrupa'da bir yarışa, şu anda farazi konuşuyorum, 1000 kişi gidiyorsa bir yarışa, Türkiye'de de bir 500 kişi beklentisi varsa 600 başarılı olabilirler. Tabii Avrupa takvimine koyulduk ve 2026'da İstanbul'da bir yarış olacak. Burası kesin. Şundan da eminim. Ben Avrupa'dan da İstanbul'a ciddi sayıda bir yarışmacının geleceğini düşünüyorum. Çünkü çok ciddi bir sirkülasyon var. Yani belli yerlere giden yarışmacılar var. Ciddi derken hani binlerce insandan bahsetmiyorum. Ama belki bir Avrupa'dan bir 300-500 sporcunun gelme ihtimali bence çok düşük değil. Olabilir. Ama bakacağız, göreceğiz. Trend oldu. Türkiye'den girmek isteyenler olacaktır. Yani Hyrox markasının official yarışı Türkiye'ye geldiğinde bence ilgilenen bir kesim mutlaka olacaktır diye düşünüyorum.
Şu anda da zaten var. Ben biraz daha olumlu düşündüğüm taraf şu. Çok uzun zamandır Türkiye'de belli bir kesimde CrossFit hakim. Buradaki insanların da buraya kayabileceğini düşünüyorum. Yani bir şekilde buraya dahil olacaklar.
Kendi başına hibrit bir şeyler yapmaya çalışan, yaptırmaya çalışan antrenör sayısı her gün artıyor. Ve bunların da buraya dahil olacağını düşünüyorum. Ama fiyattan dolayı ve daha önce bu böyle bir yarışa bu kadar para ödememe durumundan kaynaklı belli bir zaman sonra daha fazla yaygınlaşacağını düşünüyorum. Şu an değil. Yani çünkü insanların gözünde henüz buna bu parayı vermenin olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani kayıt ücreti olarak. Çünkü belli başlı oturmuş şeyler var Türkiye'de. İşte koşu yarışlarına okey veriyor. Belli bir kesim her türlü yarışa veriyor. Ama Hyrox konseptine birden bu euro bazında girip insanlara bunu verdirmenin zamanla olabileceğini düşünüyorum. Şu an değil. Şu an belli bir kesime hitap eder ama zaman arttıkça bunun çok artacağını düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle, yani sonuçta işte sevgili Can Üstündağ, ki hani daha bunun anons yapılmadı ama bu işin lideri olacak. Türkiye'de bir ekip kurulacak ve senin de bildiğin gibi e, ciddi bir işte marketing kampanyası, artık Hyrox'u tanıtma, salonlarla konuşma ve eminim ki bu anlamda ciddi bir faaliyet, bir yatırım, aktiviteler olacak. Burada da ben şöyle bakıyorum Onur Hocam, yani bence 2026'daki İstanbul yarışını belki çok büyük bir beklenti olmadan bir yatırım olarak Hyrox görecektir. Yani sonuçta mutlaka böyle bir şey.
Mutlaka. Aynen öyle.
Yani ilk yarışı İstanbul'da 3000-5000 kişinin bekleneceğini düşünmüyorum. Belli bir kesimle, hatta ilk yarışı belki bir böyle basamak gibi. Yani oraya 300-500 gelir, 1000 gelir, önemli değil. Yani sonuçta artık İstanbul'da bu yarış var, bu marka burada. Ki bu konuda Hyrox tabii çok profesyonel çalışıyor. Bence iyi işler yapabiliyorlar. Tanıtım, reklam. Yani marka bilinirliği konusunda bence yaptıkları atılımlar bana hep işte Amerika'yı andırıyor. Yani herhalde bilmiyorum yani.
Klasik. Ya, klasik olarak aynı yolu izliyorlar Hakan.
Almanlar da belki bu konuda iyidir ama
Yani Iron Man de aynı yolu izliyor.
aynı yolu izliyorlar.
Spartan da. Yani hepsi aslında copy paste bir bakarsın. Hepsi aynı sistemde, aynı yol, aynı pazarlama sistemi sabit bir şekilde ilerleniyor.
Kesinlikle. Ama söylediğin noktaya Onur, ben çok katılıyorum. Çok güzel bir şey söyledin. CrossFit içerisinde olan birçok antrenör, sporcunun da buraya kayma potansiyeli bence oldukça fazla. Yani onlara da bence yani.
Evet. Yani şöyle de fazla hani salonlar da kendi arasında CrossFit yarışması yapıyor ve şu an son birkaç yıldır farklı illerde de yapılıyor. Fakat katılımcı sayısı çok kısıtlı. Ya da bunu yapabilecek, buna kanalize olabilecek kişi sayısı çok kısıtlı.
Hı.
Dolayısıyla aslında yapmak isteyip de buralara çıkamayan veya çıkmak istemeyen insanların buraya dahil olacağını düşünüyorum. Anladın mı? Yani bu yüksek seviyede olamayacak insan çok var.
Kesinlikle.
Olmak istemeyen çok insan var. Ama gönülden yapmak isteyen insan var. Bunların buraya kayacağını da düşünüyorum.
Kesinlikle. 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 Yani ben şunu düşünüyorum. Mesela Ironman spor içerisinde olan bireylerden bile Hani biraz kuvvet yapayım, gideyim, deneyeyim diyen olacaktır. Ya çok değil, mutlaka olacaktır.
Evet.
Yani hani zaten belli bir kapasiten var. Belki biraz kuvvet yapıyorsun, yapmıyorsun bilemiyorum ama birazcık da kuvvetlenip belki oraya bir girip kendini test etmek isteyebilirsin. Yani o yüzden potansiyel olduğunu düşünüyorum ciddi anlamda.
Evet. Bugünkü Hyrox'u burada sonlandıralım. Bir sonraki Hyrox konuşmamızda bir Hyrox yarışına katılmak için ne yapmalı?
Tamam.
Kimler daha çok katılmalı ya da nasıl katılmalı? Nasıl hazırlanmalı? Neye dikkat etmeli, etmemeli? İlk konuşmak üzere burada sonlandıralım.
Harika olur. Belki ben sana birkaç soru sorarım hocam bu sefer. E, güzel olur.
Bekliyorum.
Harika. Güzel bir giriş yaptık. Çok teşekkürler.
Sen katılma ama Hakan.
Bunun Ben katılmayayım.
Yani söyleyeyim şimdiden.
Tamam, olur. Ben şey, sen soruları şeye sordurursun yapay zekaya. <laughs> Benim suratım olur. <laughs> Oğlum.
Hakan'ım, kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Harika oldu. Olurum, çok çok iyi bak kendine, öpüyorum seni. Hadi bay bay.